Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi paralarımız geliyor. Biliyorsunuz önceki günlerde bir sürü farm atmıştık. Onlardan gelen para şu an için 113M. Tabi bunları arkadaşımız ara ara bize veriyor. Şimdi hemen bunu bankamıza koyalım. Kaç M olacak? 504M oldu. Güzel. Tamamdır. Şimdi isterseniz farmımıza başlayalım. Kendimize bir slot bulalım. Bu arada bu videomuz 2 günlük falan olacak büyük bir ihtimalle. Öyle bir planım var. Bakalım 2 günde ne kadar kasacağız. Şu 3M'i de bankamıza koyalım bu arada hemen. O karışmasın, sıfırlayalım üzerimizi. Şöyle farmımıza Deathlord'da başladık. Normalde burada karşıdan adamlar vardı. Onları kestik. Saatimiz 5'e geliyor şu an. Bayağı bir uğraştırdılar bizi. Şimdi başlayalım biz. SC basmadık. Arkadaşımız buffer. Eğer gerek olursa SC'leri basarız diye düşünüyoruz. Şimdilik biz devam edelim. İtemler çıktıkça size tekrardan göstereceğim. SC'lerimizi bastık. Bu arada saatimiz 6'yı 11 geçiyor. SC'lerimizin de 54 dakikası var. Şimdi şöyle size gelen hemen itemleri göstereyim. İki tane Varsaj var üzerimde. Bir tane de Priest Radiant kafalığımız var. Bir saatte bir tane itemimiz var. Şimdi ikinci saatimize girdik. Devam ediyoruz. Bu saat az geldi ya. Neyse. Bakalım bu ikinci saatte güzel atar inşallah. İkinci itemimizi de aldık. Bir tane Mage Radiant kolluk aldık bu sefer de. Saatimiz şu an 7'yi 42 geçiyor. Yani yaklaşık kaç, 1,5 saat falan oldu. Bugün droplar az gibi, bilemiyorum. <laughs> Ya da şansımız açık değil. İki tane şu an için Radiant'ımız var. Birazdan zaten Inferno Temple gelecek. Ona gireceğiz. Inferno Temple'ımıza girdik ama maalesef ki kaybediyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Discord'da falan da çağırdım arkadaşlar ama gelmediler. Yani ne bileyim, yani bazıları geldi bazıları gelmedi. Şöyle üzerimde bir tane Red Kristal var. Başka da herhangi bir şey yok. Şimdi çıkalım tekrardan farmımıza devam edelim. Bu arada üzerimde 6M şu ana kadar para birikti, işte çöplerden gelen vesaire. Bael slotuna gelmiştik. Şöyle 5. mob ya sanırım veya 4. mob, emin değilim. Bir tane Rogio Radiant göğüslük aldık. Gayet güzel. SC'lerimiz zaten vardı. Inferno'ya girmiştik biliyorsunuz. Şu an SC'lerimizin 26 dakikası var. Gayet iyi ya, tamam. Inferno'dan almadığımız kristalleri buradan çıkarırız inşallah. Bael'den ikinci drop'umuzu da aldık. Bu da Warrior Radiant göğüslük oldu. Vallahi şansımızı hep göğüslük atıyor yani, inanılmaz bir şekilde. Gayet güzel. Saatimiz de 9 oldu. Yani yaklaşık bir kaç dakika oldu ya item alalı? 10 dakika mı oldu? Öyle bir şey oldu herhalde. Bugün Bael açık gibi. Umarım bu slottan çıkmayız. Evet, bugünlük farmımızı bitiriyoruz. Şöyle hemen arkadaşlardan seriden itemleri alayım ben. Diğer arkadaşlara düşmüştü çünkü. Şöyle bir tane Rogio Radiant göğüslük, Warrior Radiant göğüslük, bir tane Priest kafalık Radiant, bir tane de Mage kolluğumuz var.
4 tane item aldık bugün. Yani birazcık azdı ama özdü diyelim. Üzerimize de 10M civarında çöplerden, coinslerden gelmiş. Gayet güzel. Bugünlük burada farmı bırakacağız. Diğer arkadaşımız basacak. Bu işte Hatred'dir, Versailes'dir, Vixen'dir. O tarz itemleri arkadaşımız basacak. Günlük hani sırayla ilerliyoruz o şekilde. Bugünlük burada farmı salalım. Yarın kaldığımız yerden tekrardan devam ederiz. İkinci günden herkese selamlar tekrardan. Saatimiz 5 şu an ve farma başladık. Dünkü farmımız birazcık kötüydü diyebilirim ama hani çok da kötü değildi. 4 tane item almıştık dün. Bugün de BAEL'de başladık. BAEL'i çok şükür sonunda boş bulabildik. SC'mizin yaklaşık 33 dakikası var. Bakalım bugün hangi droplar gelecek, kaç tane gelecek hep birlikte göreceğiz. Biz farmımıza başlayalım. Tekrardan itemleri gösteririm zaten çıkanları. İlk drop'umuzu aldık. O da Rogue'a Radiant göğüslük oldu. Bu arada SC'lerimizin de 4 dakikası kaldı. Şöyle arkadaşımız da alttan yansıttı. Tamamdır. İlk drop'umuz hayırlı olsun. Umarım devamı gelir diyelim. RPR'm de gelmiş. Çift silah kullanmak gerçekten bayağı bir iyi. Uzun süreli götürüyor yani. Size de tavsiye ederim yani böyle artı 8 Vixen'in yanına bir tane artı 7 Vixen alın. Rahat rahat RPR'niz falan bayağı bir gidiyor. Şöyle bir tane Priest Radiant Helmet aldık. Gördüğünüz gibi Deathlord'a geçtik. SC'lerimizin hemen bakalım 21 dakikası var. Saatimizde 16 diyorum ya, 6'yı 17 geçiyor. Bu arada benim üzerime düşmüş ha. Hemen şunu da şöyle koyalım buraya. Tamamdır. Ya BAEL'de duracaktık da adamlar çöktü slota. Karşıda adamlar vardı. Onlardan da alamadık slotu. 3 kişiyiz zaten. Mecburen Deathlord'a geldik. Buradan da ilk itemimizi aldık. İkinci drop'umuz olarak da bir tane Mage Radiant donluk aldık. SC'lerimiz bitti. Birazcık AFK kalmıştım. Tam zamanında gelmişim vallahi var ya. <laughs> Birazcık bir şeyler atıştırdım. Şimdi tekrardan SC'lerimi basacağım. Slota devam edeceğiz. Bu sefer de Mage'nin göğüslüğü geldi. Şöyle onu da bu şekilde göstereyim. Saatimiz şu an 9.30 oldu. Inferno'ya falan girdik. Ama maalesef yine yenildik. O yüzden göstermek istemedim. Bu arada Armut arkadaşımıza da selam olsun. Bizden sonra onlar farm atmayı düşünüyor. Biz de yaklaşık saat 11 gibi salmayı düşünüyoruz bakalım. Bir tane de Priest Radiant göğüslük aldık. Şöyle SC'lerimizin 12 dakikası var. Bir saat daha dururuz diye düşünüyorum da bir bakalım arkadaşlarla ne karar veririz. Evet, şöyle bir tane daha Mage Radiant göğüslük aldık. Valla kaçıncı item bilmiyorum. SC'mizin 10 dakikası kaldı. Daha demin 12 diyordum sanırım. Ardı ardına geldi itemler. Gayet iyi oldu. Devam.
Evet, bir tane daha Mage Radiant göğüslüğümüzü aldık. Saatimiz 11:22 geçiyor şu an. SC'lerimiz bitti aslında. Slot'tan da büyük bir ihtimalle çıkarız herhalde diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi parti 7 kişi şu an. Bayağı bir karıştı buralar. Karşıdan adamlar slotumuzu almaya çalıştı. Üst slottakiler de maalesef bize yardım etmedi. Daha sonrasında bunlar üst slottakilere dadandı falan filan derken işte bir şeyler oldu. Şimdi devam edecek miyiz bilmiyorum. Bir duruma göre bakalım. Bir daha da SC basmak istemiyorum hani bizimkiler çıkacaksa eğer. Evet, farmımızı saldık. Tekrardan şey yapmadık. SC'lerimizi basmadık. Şimdi hemen şöyle seriden bir çöplerimizi satalım. En son gelen drop 7 kişiye pay olacak. Üzerimde de 12M bu arada paramız birikmiş. Gayet güzel. Çöplerden gelen vesaire, coins'ten gelen. Şöyle hemen kabul edelim. Neler gelecek? 2 tane varsaj geldi. Diğer arkadaşlarımızda item var mı bilmiyorum. Bir hemen onlara da soralım. Tamamdır. Diğer arkadaşlarımızda da varmış. Hemen onları da alıyorum şöyle. Şöyle hemen üzerimizi bir ayarlayalım. Şöyle 4 tane Mage Radiant'ımız var. 2 tane Priest Radiant'ımız var. Bir tane de Rogue Radiant'ımız var. Gayet güzel. Bolca da varsayıcımız var. Bugünkü farm güzeldi ya. Hem güzeldi hem eğlenceliydi. Bu arada bu yanda falan da var bende. Bunları yan çantaya atmıştım. 4 tane de burada varmış varsay. Bir tane de Etrit varmış. Gayet iyi ya. Bunun upgrade'i biraz zor olacak ama. Bugün de toplamda 7 tane item almışız. Hemen ben onları arkadaşlarıma tekrardan teslim edeyim. Şöyle. Dün biliyorsunuz kaç tane item almıştık? 4 tane Radiant almıştık. Bugün de toplamda 7 tane aldık. Şöyle hemen bunları verelim. 2 gün içinde toplamda 11 tane Radiant kasmışız. Bence gayet güzel. Yani çoğunda da 3 kişi falanız yani. O şekilde. Burada kaç tane şey var ya? Radiant, ay Radiant diyorum, Varsaj var. Bayağı bir Varsaj var. Eşime bastırmayı düşünüyorum ama ya onun birazcık daha şanslı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir onu ikna etmeye çalışayım ben. Upgrade'e geçelim.
Herkese selamlar dostlar. Bu videoyu Demet benim çekmemi istedi. Normalde upgrade'leri falan ben kendi bilgisayarımda kendi karakterimle yapıyorum ama bugün upgrade'i ben yapacağım Demet'in. Normalde bu Varsay'lar, Vixen'ler, Hatred falan bizim farmlarda attığımız veya Demet'in farmlarda kastığı droplar, bunları satmıyoruz, böyle upgrade yapıyoruz. 12 tane Varsay, 3 tane Vixen ve bir tane de Hatred var. Amacımız bunlardan artı 7 çıkarmak. Üzerime 80 para aldım. 15 tane de farmlardan gelen Epic Scroll var. Ben bunları seriden artı 3 yapayım. Sonra tekrardan devam edelim.
Oldu mu? Hı? Oldu mu? Şu iki tane niye vurdun yani? Şu iki tane niye vurdun? Arada ben yapamadım. Hangi? Dur şöyle şöyle alayım da. Ya da şöyle alayım.
Ya da karışık bir şekilde basacağım ya. Hızlı bir şekilde artı 5'e kadar hızlı bir şekilde basacağım. Sonrasında artı 5'ten sonra yavaş yavaş dener. Zaten şu artı 4 oldu. Karışık bir şekilde sallayacağım yani.
Vixen'i en sola salla bence.
10 tane, 10 tane artı 5'imiz var. Yani 9 tane kağıdımız var. Bir tane daha kağıt alıyorum şuradan. Artı 6'ya başladık abi. Hadi bakalım. Şunu sallayacağım. Bu direkt artı 6 bu arada.
Hadi bak. Yandı yine.
Yandı.
<laughs> Bir de no animation yap. Ben bayağıdır öyle yapıyorum. Geliyor vallahi artı 6'yı. Oo, yine yandı. <laughs>
Ya buradan 3 tane alsak, 4 tane alsak güzel olur artı 6.
Normalde 10 taneden 5 tanesi geçmesi lazım artı 6'ya. Değil mi?
Bir tanesi geçti.
Yarı yarıya geçmesi lazım.
Bir tane daha attım artı 6'ya. Bu da geçti.
Bu da geldi.
Çok güzel. 4'te 2 yaptık.
Niye bozuyorsun ki canım?
Aklını karıştırıyorum belki. Şey yapmaz.
<laughs>
Bu da artı 6 hadi yandı. Abi buradan 3 tane artı 7 geçirmemiz lazım minimum ya.
40 M mi harcadık? Epic Upgrade Scroll'a.
Evet.
Oo. 2 tane geçmesi lazım ki kâra geçesin. İyi, güzel.
Bir artı 6 daha oldu.
3 tane artı altın var.
Bunu da seriden salladım ya. Bu da geçti.
Dördüncü. Hadi bakalım.
Hadi bozma. Bozmadan çok güzel, süpersin. Hadi.
Vixen'i ikinci sıraya koy.
Oy.
Ay canım, biraz bekleseydin.
Ama hepsini arka arkaya bastım bak.
Ya canım, Vixen'i bekleyecektim biraz.
Ama canım bak. 4 tanesi 6 tane artı 6 geçirdik.
2, 4, 6.
Şimdi Epic ve yapan short alacağız.
Yine Epic Weapon Shirt. Aynen.
Demet'in bankasını bir boşaltalım. Üzerimizi tekrardan ayarladık. Bakalım kaç tane artı 7 geçecek. Ya ben minimum 3 tane istiyorum. 3 tane geçerse kâra geçiyor sanırım. Zaten bir tanesi basma parası herhalde. Epic Upgrade parası. Aa gitti. Yanlışlıkla bastım. <laughs> İlki gitti abi.
Geçsin. İlkin bir şey olmaz. Hadi devam.
İkinciyi atıyorum. Attım. Bu gelecekmiş gibi hissettim ama bu da yandı.
Yan yana koy bir. Aynen. Bir de öyle dene bakalım.
Adam iki tane 87 bastı bak üst üste.
Bize kalça attılar.
Acaba o da mı yakarak basıyor?
Bilmem ki. Geldi.
Üçüncü geçti güzel. Dördüncü gel. Gel aga gel. Hadi be. 2'de 2 yapmamız lazım.
Canım <laughs> zor. Ama başarabilirsin. Hadi bak. No animation'da bas bunu bence.
Yok ya. Bunu basacağım şöyle. Hazır. Geçti. Bırak. Böyle yapacağım bunu.
Oo.
Bu da mı yandı? Basamadık mı?
Son.
Oo bu da yandı.
Sen alttan yazanı mı yine geçti zannettin?
Dedim bu kadar üst üste yanmaz herhalde dedim de.
Farmdan da zarar ettik ya.
<laughs> Hadi bakayım. Ya bu da geçerse kârda oluyorsun aslında. Yo varsa gerçi ne kadar? Bir fiyatına bakman lazım. Yaklaşık 50 M civarında falan harcadım.
Önce fiyatına bakalım, sonra basalım.
Ne değişecek canım? <laughs> Hiçbir şey değişmeyecek.
46M.
46 M.
Zaten bir tanesi
Aynen. Bir tanesi parasını çıkarttı. Ama işte bunun da gelmesi lazım. Çok beklettim bunu ama hadi bakayım. Geldi be.
iyi bari iki tane geçti ya.
İyi. Kaç tane item vardı öncekinde toplamda? Yani şey artı birden.
Artı birden 16 tane falan item vardı.
16 tane itemden sadece 2 tanesi mi artı 7? Ya hayırlısı, sağlık olsun.
Sağlık olsun. Bu bölümün de sonuna geldik.